Oyun, çalış, güven. Evet, Hasanoğlan. Elmadağ Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nün işte olduğu yere geldik. Şuna bakar mısınız? Burası müze. 100. Yıl Atatürk Müzesi. Kuruluş 2 Mayıs 1981. Kurucusu İsmail Aksoy. Ah, ah, vay be. Ziya Gökalp. Kilitli maalesef. İçeriği görebiliyor musunuz? Oh, tarihi eserler var. Vay, Ziya Gökalp 1876-1924. Orada bir tane bir şey var ama orayı göremiyorum. İçeride bir makine var. Şu taşlara bak, eski tarih. Yüzyıllar öncesinden kalma eserler. Burada heba ediyorlar, çürütüyorlar. Aslında bugün açık olması lazım burası. Genelde müzeler hafta sonları açık. Bakın ne kadar değişik makineler var. Bu nedir bilmiyorum vallahi. İstasyon mahallesiymiş burası. Şuradan bakalım neler var. Burası işte müze. Vay be. Bence enstitüsü bura olabilir diyemiyorum da. Köy enstitüsü. Ağaç işleri atölyesi. Ahşap atölyesiymiş. Gerçekten duygulanıyorum ya.
Belki burası öğretmen eviydi zamanında. Kediye bak. Sen ne güzelsin böyle. Orada bir köpek yuvası var. Açmayacağım. Evet. Evet, camda ne yazıyor bakalım. Bir de burada bir makine var. Karaçam. Göğüs çapı 51, tepe çapı 11 metre 10 santimetre, boyu 16 metreymiş, yaş 62. Hasanoğlan Köy Enstitüsü. Ta o zamandan kalma ağaçlar, işte ceviz ağaçları, elma ağaçları, erik ağaçları. Evet. Amfiteyatro var. Orayı da bulunca size gezdireceğim. Bakalım şimdi. Çeşme varmış, kurumuş. Hoşça kalın şimdilik. Bir de elma buldum. Bak buralara düşmüş hep elmalar. Aman çok bakımsız ya. Şuna bak, okullar. Kürsü. Çok bakımsız kalmış buralar. Bak burada demir atölyesi varmış. Bütün meslekler buradan demek ki çıkıyormuş. Demirci ustası, ressam, doktor, belki öğretmen işte. Öğretmenler tabii ki buradan çıkıyordu da zamanında. Vay, boya atölyesi. Görüyor musunuz? Şimdi dolaplar falan burada yapılıyormuş demek ki.
Boyama işleri, işte halı dokuma, demir işleri, İstiklal Marşı eskilerden kalma, böyle kenara köşeye atılmış. Evet, burada da bir giriş kapısı var. Harabe olmuş. Her yer dökülmüş bakımsızlıktan. Burada ne var bilmiyorum. Ben içeriye uzanamıyorum, yukarıda kaldım. Evet, böyle işte köy enstitüsümüz. Bakımsızlıktan uçmuş gitmiş. Her yeri virane. Burada da başka bir atölye varmış demek ki. Bacalı falan. Revirmiş. Hastane gibi, işte sağlık ocağı gibi. Demek ki kaza yapanlar böyle elini kolunu kesenler buraya gelip sardırıyorlar. Dikiş atılıyor demek. Öyle bir şey olmuş. Öyle işte eskiler canlandı gözümde. Şimdi gözümde canlandılar diyor. Elma ağaçları. Evet, bakalım bura neymiş. Ne güzel elmalar varmış. Bak kocaman kocaman.